Cebinizde eller serbest Renault kartı varsa aracınız, bir metreden daha kısa bir mesafeden yaklaştığınızı algılar. Algılama aralığına girdiğinizde kapıların kilidi otomatik olarak açılır. Dörtlü flaşörler ve yan sinyal lambaları yanıp söndüğünde kilit açma işlemi gerçekleşir. Eller serbest kartına sahip olan kişi uzaklaştığında araç otomatik olarak kilitlenir. Kart üzerindeki bu düğmeye basarak da aracınızın kilidini açabilirsiniz. Aracınızı kartınızla kilitlemek için bu düğmeye basın, ancak kapılar ve bagaj kapalı olmalıdır. Bu düğmeye basarak, kartınızı yalnızca bagaj bölmesi, bagaj kapağını açmak için de kullanabilirsiniz. Dış aydınlatmayı açmak için buraya basın. Bu durumda, kısa farlar yaklaşık yirmi saniye boyunca yanar. Örneğin, aracınızı gece vakti karanlık bir bölgede veya bir otoparkta da kolayca bulabilirsiniz. Aydınlatmayı kapatmak için aynı düğmeye tekrar basın. Son olarak, kart üzerindeki kilitleme düğmesini basılı tutarsanız, tek dokunuşla kapatılabilen tüm camlar, aracınız kilitlendiğinde otomatik olarak kapanır. Aracınız sekiz gün boyunca kullanılmadıysa, yaklaşarak kilit açma işlevi kapatılır. Aracınızın kilidini açmak için kart üzerindeki düğmeyi kullanmanız gerekir ve eller serbest işlevini yeniden etkinleştirin. Multimedya ekranınızdan eller serbest işlevini devre dışı bırakabileceğinizi unutmayın. Araç menüsüne gidin, aracı ve ardından erişimi seçin. Buradan karşılama ve erişim seçeneklerini açabilir veya kapatabilirsiniz. Aracın içine girdiğinizde ve eller serbest kartı araç içindeyken, aracı çalıştırmak için fren pedalına basıp bu düğmeye basın. Eğer kart aynı frekansı kullanan bir cihazın, mesela bir telefonun, yakınlarındaysa, gösterge tablosunda kartı alana yerleştirin, start mesajı görüntülenebilir. Şimdi eller serbest kartınızı bu alana yerleştirin, fren pedalına ve ardından marş butonuna basın. Eller serbest kartını üzerinde taşıyan birisi araçtan inerse, gösterge tablosunda kart algılanmadı mesajı görüntülenir.
Bu durumda, motoru durdurmak için start düğmesini basılı tutmanız gereklidir. Son olarak, gerekli durumlarda Renault kartınızdaki yerleşik anahtarı kullanabileceğinizi unutmayın. Buna erişmek için, bölmeyi bu şekilde kaydırın. Kilide erişmek için kilit kapağını açın. Artık kapıyı açabilirsiniz.